Duvarın rengi o kadar tatlı olmuş ki yani bu kadar yumuşak bir pembe olduğunu beklemiyordum. Dünkü pembe beni çok hayal kırıklığına uğratmıştı. Yani bakıp bakıp böyle hoşuma gitti. Harika bir ton olmuş. Ee, şimdi dolabın da tonu çok güzel. Sadece bugün ikinci katlarını atmam lazım. İşte bir de fırça alıp o boyamadığım detaylı kenar köşe yerlerini boyamam lazım. Dün birazcık pişman olmuştum. Acaba pembe yapmasa mıydım dedim. Ama şimdi hiç vakit kaybetmeyeceğim. Ee, dolabın önce ikinci katını atacağım. Sonra e, bir belki fırça alıp geliriz. Ee, bir de şey, duvarın şu boyamadığım dolap arkası kısmı var. Orayı da bugün boyamam lazım. Ee, duvarın bugün o tarafını boyayayım. Ondan sonra ancak bu kadarını yaparım diye düşünüyorum. Bir de o mutfakta geçen günkü işlerim yarım kaldı. Kavanozları almamıştım. Onlar hala tezgahta. Onları da kavanozlayıp artık kaldırayım istiyorum derken bu arada onu gene sonra söylerim ama mutfaktaki o tencere rafına hepiniz hani raf yapılmasını tavsiye etmişsiniz. Ben de çok istiyordum ama sonra babama söyledim. Dolabın içinden çıkan rafı işte kesip oraya takabilir miyiz diye. Babam umarım bugün o işi halledecek ve oraya fazladan bir raf gelecek. O da benim mutfağımı çok rahatlatacak. Ee, her şey oluyor, yavaş oluyor. Hani hızlı olmuyor ama sonuçta hani olması önemli benim için. Ee, öyle. Şimdi hemen gidiyorum, vakit kaybetmiyorum. Dolabı boyuyorum, ikinci katını atacağım. Fırçamı suda beklettim dün akşam kabımda. Artık onu da öğrendim. Şimdi bir güzel yıkadım ve peçeteyle bütün suyunu aldım. O şekilde tekrar boyaya hazır hale getirdim.
Bu dolabın bugün böyle durması lazım. Çünkü iki tarafını da boyayacağım. Üstünü boyayacağım ve e, arka duvarı boyayacağım için bugün kuruyana kadar bu şekilde e, boyay kalsın. Şimdi ben hemen boyamaya başlayayım. Boyamadığım yerleri vardı. İkinci katını daha atmadan önce önce boyamadığım yerlerini boyayacağım dolabın.
Tekrardan merhaba canım arkadaşlarım. Şimdi ben bütün yorumlarınızı okudum. İlk başta onu söylemek istiyorum. Hepsi için çok teşekkür ediyorum. Her fikrinizi önemsiyorum. Çoğunluğunuzun hani dolapların beyaz olmasını söyleyeceğinizi aslında tahmin etmiştim. Ee, onunla ilgili şöyle söylemek istiyorum. Uzun zamandır o kadar çok sıkıldım ki griden ya da işte e, bazı şeylerden içsel olarak çok sıkıldım. O yüzden böyle birazcık renk görmek istedim. Ve bu dolabın daha önce başka bir yerde mavisini gördüm. Çok beğendiğim için dolabı maviye boyamak istedim. Duvar rengi konusunda çok kararsız kaldım. Zaten başlamaya bu kadar gecikme sebeplerimden biri kararsızlığımdı. Ne yapacağımı çok bilemedim. Yani şöyle bilemedim. Aslında biliyorum ama renk mi istiyorum, daha sade bir görüntü mü istiyorum, ona karar veremedim. Ama şunu biliyordum, eğer renk görmeseydim çok pişman olacaktım. Ee, tekrar da boyamaya üşenecektim.
Bu tarafını da boyadım. Şöyle. Tam gösteremiyorum. Orası bayağı sıkışık oldu. Şimdi üstünü boyayacağım. Buraları boyayacağım.
Pinterest'te bu tarz renkli giriş olan evleri çok beğendiğimi fark ettim. Oradaki fotoğraflardan esinlendim. Hani sadece kafama göre de yapmak istemedim. E, sonuçta böyle bir karar aldım ama beğenmezsem o duvarı beyaza boyamak ya da krem rengine boyamak ya da griye boyamak bir gecemi alır. Ama bir kere pembe görmek istiyordum. O yüzden boyadım.
Biz dışarı gittik geldik İpek'le. Geldiğimde babam dedi ki mutfak dolabına bir bak. Yani mükemmel olmadı ama yine de oldu dedi. Size bir şey göstereceğim. Babam kendisi bu rafı kesmiş. Buraya e, ayaklar batırmış. Ve bunu buraya monte etmiş. Yani çok güzel oldu. Artık fazladan bir rafım var ve hiçbir düzensizliğim kalmayacağı için de ayrıca mutluyum. Ben buraları boyarım. Çünkü bu dolabın boyasından sipariş vermiştim zaten. Bunları da boyar, o görüntüyü de yok ederim. Ama şimdi burayı silip tencerelerimi bir an önce buraya yerleştirmek istiyorum.
Babam sağ olsun hemen rafı halletmiş. Ben de vakit kaybetmeden bir yandan mutfak düzenleme işlemlerini yapacağım boşluğumda.
E, ayrıca dekorasyonla ilgili devam edeceğim. Yani sadelikten kastım bence eşya azlığı. Yani evet, evde fazla eşyam olmasın, ıvır zıvırım olmasın ama renklerde böyle ufak değişiklikler olabilir. Farklı yerler farklı renklerde olabilir. Benim sadeliğe bakışım bu şekilde. Önemli olan, e, evde kalabalığın olmaması ilk planda. Ben aynı anda onu yönetmeye çalışıp aynı anda hani evle ilgili aksiyonlar almaya çalıştığım için e, ilk başta böyle karışık gelebilir size ama en son noktada, e, bence çok güzel olacak her şey. Olmazsa da, içimize sinen bir şey olmazsa da o gün tekrar müdahale ederim, hiç sorun değil. E, ama şimdi böyle ilerliyorum. Bakalım, e, ben de merakla son halini bekliyorum girişin. Süresi uzuyor çünkü yani bir gün içinde yapabileceğim iş miktarı belli. O yüzden, e, böyle böyle aşama aşama beraber ilerliyoruz. Bir de yorumlardan birinde hani aslında çok zamanınız var, e, yetmiyor, buna bir çözüm bulmanız gerekli gibi bir yorum, e, görmüştüm. E, canlarım, inanın oturmuyorum ama ben sonuçta ne kadar yavaş da hareket etsem, yani yapabileceğim bu. Bu bundan öteye gidemem, gidemiyorum çünkü hani evi de bir yandan toparlıyorum. Evde anlık kirler oluyor, onlara müdahale ediyorum. Yani bilfiil çalışıyorum ben. Benim sadece oturduğum zamanlar çocuklara yemek yedirmem gerektiğinde oturuyorum. Arada bir kahve içersem oturuyorum. Ben sürekli hareket halindeyim. Oturup da gün içerisinde hiçbir zaman ne televizyona bakıyorum, ne böyle, e, internetten dizi izliyorum. Sadece yorumlarınızı okuyorum gün içerisinde ekstra olarak. Instagram'a bile artık girmiyorum vakit kaybettiğimi düşündüğüm için. Emm, yani böyle benim işim bitmiyor. Yani ben bu durumdan mutsuz değilim. Sürekli böyle hareket halinde olmak, yoğun olmak, e, benim için güzel şeyler. Ama tabii ebedi böyle sürmesini istemiyorum. Ben bu hafta biraz daha hızlandım, hareketlendiğim için, e, bu şekilde ilerliyor. Önümüzdeki hafta temizlikle geçer. Yine hareketli olur. Hani ama bir durulma noktası olacak. Yani işlerin düzene girdiği bir nokta olacak. Ben de onu bekliyorum. Onun için çabalıyorum. Böyle, e, kendi çabamda ilerliyorum.
Şimdi saat iki buçuk oldu. Lila'yı okuldan aldım. Ee, burayı en azından boşaltmış oldum. Oradaki kek kalıbı malzemelerini yıkadım ve şuranın en üst rafına bütün kek malzemelerimi kaldırdım. Bu robotu da onun yanına koydum. Buraya mutfak gereçlerini koydum. İşte süzgeçler, rendeler, işte havan orada. O tarz eşyalar. Bardak bölümünü göstermiyorum. Orası çok dağınık durumda. Şimdi buraya bakıyoruz. Şuraya saklama kaplarını koyacağım. Burada misafir tabakları var. Burada günlük tabaklar var. Tabii ki bu son hali değil.
Buraya e, tupperları koydum. Saklama kaplarını. Yine bunun devamından olanları da plastik olanları buraya koyacağım. Cam olanları buraya koyacağım. Buraya da kavanozla burada olan şeyleri koyacağım. Yani malzemeleri kavanozlayıp erzak yine şeyleri olacak. E, bu arada bunun hiç faydası olmamış. Altı yine çok kirlenmiş. Yani bundan hiç memnun kalmadım. Hem de kalktı kabardı. Bunu çıkartacağım. O yüzden buraları tekrardan bir güzel sileceğim. Ben altına toz geçirmez zannediyordum. Tutar zannediyordum ama niye böyle altı bu kadar kötü olmuş e, anlayamadım. Burayı güzelce bir temizlemem gerekecek. İkinci katını boyadım. O kadar güzel duruyor ki e, yani tam çıkıyor mu videoda bilmiyorum. Çok beğeniyorum. Bu rengi çok beğendim. İyi ki bu renk olmuş. Şimdi duvarları söyleyeceğim. Hepiniz demişsiniz ki hani beyaz yapsaydın. Ama bu o kadar uçuk bir pembe ki yani hani çok böyle varlığı belli olmayan bir pembe. O yüzden e, ben bunu tercih etmiştim. Bilmiyorum, sanki süslenince eşyalar falan yerini bulunca yakışacak gibi duruyor. Şimdi şurası sarı, şurası pembe. Aradaki fark böyle oldu. Burası daha aydınlık yaptı bir kere pembe burayı. Sırf beyaz yapamazdım. Ee, çok kirlenecek sanki ben onu tutamam diye. Şimdi şu e, boyamadığım yerleri boyayıp e, şu pencere kenarlarını, şu dip köşeleri, yukarıları e, birazcık duvara şimdi e, yükleneceğim. Birazcık duvar boyayacağım.
Ben de bu renk değişikliğini yaparken bir de şöyle bir durum oluştu. Şimdi Instagram'da baktığım bütün herkesin evi bohem. Yani herkesin evi o kadar aynı geldi ki bana. Yani, em, yani onlar gibi olsun istemedim. Birazcık daha böyle kendi ruhumu katayım istedim. Çünkü benim, ben tam bir bohem ruhta bir insan değilim. Benim içimde böyle farklı renkler var. Bir şekilde onları da göreyim. Kendime onları görmek için fırsat tanıyayım istedim. Aslında bu evimize bir şeyler yaparken bile kendimizi keşfetme süremiz oluyor. Yani kendimle ilgili yeni bir şeyler öğreniyorum. Neyi sevip neyi sevmediğimi anlıyorum.
O yüzden, e, bohem tarzı, yani herkeste gördüğünüz o hani işte, e, hasırlar ve kremler tarzına henüz hazır olmadığım için o tarz bir ev yapmıyorum. E, daha çok kendine münhasır ilerliyor. Bu arada ben bu aynanın çevresine, e, silikon tabancayla, e, başka bir halat geçmeyi düşünüyordum. O yüzden hani onun kenarının boyamasına çok dikkat etmedim. Ama zaten birazdan ilerleyen süreçte göreceksiniz, yine sizin tavsiyelerinizle ben o dolabın yerini değiştireceğim. O yorumu okuduğum an böyle kafamda yer etti. Bunu evet oraya almalıyım dedim ve, e, dolabın yerini değiştirdim. Öbür tarafa aldım, aynanın tarafına aldım.
Çok tatlı oldu ya. Bu şekilde, bu şekilde çok güzel oldu. Duvarlarım kuru bu arada. İkinci kata atmadım. Sadece üstleri boyadım. Yani perdeyle ilgili bir sorun yok. Perde de buraya yakıştı. Yani değiştireceğim ama hani perdeyle kapandığında bile daha böyle dolgun güzel bir görüntü oldu. Yerlere dökülen damlalar çıkıyorlar. Onlar hani e, tinerle sildiğimde çıkıyorlar. Ya da kazıdığımda çıkıyorlar. Hani e, fayanstan kolaylıkla tek kat olduğu için. Şimdi e, saat çok hızlı geçiyor. Bu tarafı birazcık boyayacağım. E, olduğu kadar yapacağım yani. Çok da fazla yapamayacağım. Şimdi kızların yemek saati gelecek. Yemek işlerim olacak. Ondan sonra mutfaktan çıkacağım. E, buradan çıkacağım. Mutfaktaki işlerimi halledeceğim. Bugünlük bu kadar yapmış olmam bile benim için bir e, artı. Şimdi yine mutfaktayım. Ee, kızları yemek hazırlamadan önce bir otuz dakika, yarım saat bu baharatlıkları ben bugün gittim aldım. Eksik olanları altı tane daha vardı. Onları yıkayacağım, kurulayacağım. Onları yerleştirip şurayı bir hemen boşaltayım. Bu iş aradan çıkmış olsun. Sonra zaten yemeklerini yedireceğim. Sonra onlarla ilgileneceğim derken çok bir şey yapamıyorum yemekten sonra. Şu anda ne yaptıysam o kârım olacak.
Bir mutfak, bir boya, e, günümü akşam ettim o şekilde. Bir de gün içerisinde bu YouTube için vergi işlemleriyle uğraştım. Bazı evraklar vardı, onları teslim etmem gerekiyordu ve gerçekten, e, bayağı zamanımı aldı. Lila İpek'le beraber gittik. Bu arada ben söylemedim galiba. İpek'in öğretmeni rahatsız olduğu için İpek okula gitmedi. Öğretmeni gelmemiş. Beraber vakit geçirdik evde. Çok da keyifliydi. Onunla bazen böyle yalnız kalmayı aslına bakarsanız hani ara ara özlüyorum. Nasıl onun benimle vakit geçirmeye ihtiyacı olduğu gibi benim de bazen onunla vakit geçirmeye ihtiyacım oluyor. Ve bence bugünü çok güzel bir şekilde geçirdim. Onunla çok güzel vakit geçirdim. Ona çok iyi geldi. Ee, bana da çok iyi geldi.
Bu körimin kenarında görmek istemediğim bir şey gördüm. Köri bile, e, birazcık bir şeylenmiş. O yüzden köriyi döküyorum. Ve hayallerimdeki baharatlık görüntüsü oluşuyor bu şekilde. Gayet güzel oldu. Yani burada fazla hiçbir şey yok başka bunların dışında. E, hepsi aynı hizaya sığsaydı sevinirdim ama karbonatla limon tuzunu arkaya aldım. Hani daha az kullandığım şeyler. Onun yerine tuza yer açtım ve diğer sık kullandığım şeylere yer açtım. E, ve bu görüntüyü elde ettim. Tencere dolabına raf yaptır dediğinizi okuduğum anda da o fikirden başka bir şey düşünemedim. O yüzden bu kadar çok yorumlarınızı önemsiyorum. Hani belki hani okumam zannediyorsunuz ama hepsini okuyorum ve, e, böyle kafamda kalıyor bir yerde. Şimdi buraya geçen gün bu kaseleri nereye koyacağımı bilemedim. Yerleri olmadığı için bardaklığa koydum ama alacaktım. Şimdi onları buradan alıyorum. Saklama kablarını koyacağım rafa alıyorum. Burada sadece yine bardaklar kalacak. Bunlar kızların arada kullandığı pipetli bardakları. Onları da termosların olduğu yere aldım. Bu, bu, bu şekilde hani her şey bir yerde oldu. Her şeyin kendi bir yeri oldu benim gözümde. Şimdi bu bardaklar annemin, onları çıkaracağım. Oradaki yeşil fincanları çıkarıyorum. Onları kullanmıyorum zaten. Benim kendi fincan takımım var çiçekli. E, ortaya da böyle birkaç tane kupayı koydum. Burayı bu şekilde, e, son haline getirdim. Çok da güzel oldu. Burada ıvır zıvırlar, yani mutfak gereçleri. Burada, e, fırın kapları var, kek kapları var en üst rafında. Burayı kapatıyorum. Şimdi bir sonraki dolaba bakalım son haline. En zevkli kısmı. Burada, e, tabii tabaklarım. Bunların yerinden çok memnunum. Burada saklama kaplarım. Şu salata tabaklarını da onların yanına koydum. Çünkü onlara da ihtiyacım oluyor. Yine en üstünde biliyorsunuz ki misafir tabaklarım var ve çiçekli tabaklarım. Burası benim erzak rafım oldu. İşte, em, er, yer erzakları koyacağım. Buralar boş kaldı. Saklama kaplarıyla dolduracağımı düşünüyorum. Çünkü buzdolabında bir sürü saklama kabım var. Hani onların da işi bittiğinde bir yeri olmalı. Çaydanlıklarımı şuraya en üste koydum. İki tane vardı. Baharatlıklarımı da ba-, buraya koydum ve bu şekilde tamamladım. Videonun hemen sonu gelmiş. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın canım arkadaşlarım.